Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Şanlıurfa ili Akçakale ilçesi Donandı Mahallesi Muhtarı Mehmet Gök ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Yanımızda da Ali Karakoyunlu mahalle halkından vatandaşımız var.
Karakoyun.
İkisi de pırıl pırıl insanlar. Mehmet Gök muhtarımız Akçakale'nin en şakacı muhtarı ve güler yüzlü, değil mi efendim?
Teşekkür ederim.
Evet. E, artı mahallenin en güzel yerinde muhtarımızın bir tane e, malikanesi var. Görülmeye değer. Önünde dut ağacı. Dutu gösterir misin Ömer Bey? Dut ağacından da e, meyvesinden yedik. Çok güzel. E, şeker hastalarına birebir hiç şiresi yok sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bize izzet ikramlarda bulunduğu için. Değil mi?
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Evet. Evet muhtarım. Bir, birinci dönem muhtarız değil mi?
Evet.
Evet. Önce mahallemizin ne soruları var diyoruz.
Mahallemizdeki sorunlar çok.
Evet. Buyurun efendim, sıralayalım.
Evet. Yani bizim altyapımız yok.
Kanalizasyon yok mu?
Kanalizasyon yok.
Evet.
Şu anda benim suyum yetersiz.
İçme suyu.
İçme suyu yaklaşık.
Müracaat ettin mi içme suyu için Suski'ye?
Müracaat ettim. Müracaat ettim.
Ne zaman ettiniz efendim?
Geçen seneden beri ettim.
iki bin on dörtte muhtar seçildin, gittin içme suyu sorunumuz var dedin.
Seçildim. Sorunum vardı.
Yazılı dilekçe verdin mi? Sözlü mü verdin?
Yazılı dilekçe, yazılı dilekçe verdim.
Evet, güzel.
iki bin on beşte yeni projede gelecek diye hala bekliyoruz. Yani şu ana kadar herhangi bir cevap gelmedi.
Evet. Evet.
Ondan sonra elektrik sorunumuz var.
Sorunumuz var.
Benim köyüm büyük. Yaklaşık yüz tane abonem var.
yüz tane.
Hı?
Evet.
Ve trafom yetersiz geliyor.
Evet. Ee, bin dokuz yüz seksenli yıllarda çekilen elektrik hattı direkleri, doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Evet. O zaman e, köydü burası.
Hala eskiden.
Kaç haneymiş o zaman?
beş kırk beş.
Şimdi kaç hane?
Yüzün üzeri devirdi.
Yüzün üzerinde işte sayın izleyiciler, biz mutlak her zaman her röportajımızda dile getiriyoruz.
Evet.
Yine Sivas il, Sivas'ın Zara ilçesinde bir muhtar arkadaşımız içme suyu sorunu olduğunu belirtmişti. Gittim geldim valiliğe, o zaman köylerin işte oranın yine köylerin tüzek işikleri devam ediyor. Bir türlü içme suyu sorununu çözemedim diyor. Köy kurulduğunda otuz beş kırk haneydi diyor. Şimdi köy yüz on hane diyor. İçme suyumuzun boruları da yetersiz, suyumuz da yetersiz diyor.
Aynen.
Burada da aynı durum var sayın izleyiciler. Şimdi ama burası tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Mehmet Gök muhtarımız da bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihe geçti. Biz de muhtarlarımızı tarihe not düşüyoruz. Neden? Gençlerimize, yarınlarımızı emanet edeceğimiz gençlerimize yüz yıl sonra, elli yıl sonra veya iki yüz yıl sonra ki gençlerimiz de bu mahalle, köyler ne zaman kapatılmış, ilk mahalle ne zaman olmuş, hangi hizmetler varmış onu izleme şansına sahip olacaklar. Röportajımız bu nedeniyle de çok önemli sayın izleyiciler. Biz içme suyu eşittir hayattır diyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı yirmi iki tane sondaj açma makinesi almış. Var. Her ilçeye neredeyse iki tane sondaj açma makinesi düşüyor. Yani bunları ilçe zaten şubeler açmışlar şu eski, doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Onların emrine vererek, yani şeyine, kullanım şeyine Bu Akçakale'de acil içme suyu sorunu olan köylerin içme suyu sorunu yani bir hafta sürmüyor sondaj açmak. Sürüyor mu efendim? Sürmüyor. Bir haftada da donanımlar olur. İki haftada yani bir köyün mahalleye dönüşen köylerin içme suyu sorunu iki haftada burada çözüleceği kanaatindeyim. Yani
Benim şu anda içtiğim su
iddia eden varsa buyursun gelsin. Zaten burada su fazla derinde de yüz metrede çıkıyor. Muğla'nın Fethiye ilçesinde yüz yirmi dört metreye indiler sayın izleyiciler. Yine birçok yerde geçen Kahramanmaraş'ta iki yüz yirmi metreye inmişler. Yani imkanlar, teknik ilerledi. Burada da fazla da derin değil. Bu su, sorun çözülebilir değil mi efendim?
muhakkak.
Evet. Muhtar arkadaşımızı halk günde kaç sefer arıyor içme suyunu çöz diye.
Vallahi günlük arıyorlar. Şu anda suyum hem yetersiz hem de içilmez durumda.
Günlük arıyorlar.
Yani içinde içilmez raporu vardı.
İçilmez raporum var.
Bize verilmedi. Hatta onun için bilgi verdik ve Suşki'ye söyledik.
Evet.
Hala da ilgilenen olmadı. Geçenlerde işte büyük şehirden gelmişlerdi. Bize bir şey takmışlardı. E, neydi adı? Bir makine takmış.
Hidrofor
Yok yok, yok hidrofor değil.
Hidrofor. Ölçme cihazı.
E, yok ya nedir adı?
Klorlama cihazı.
Arıtma. Klorlama cihazı takılmış.
Evet, klorlama cihazı.
Fakat onun hiçbir faydasını da görmedik şu ana kadar. Yani asılı duruyor.
Evet.
Yani artık ne yapacağımızı şaşırmışız biz de.
Evet sayın izleyiciler, biz içme suyu eşittir hayattır diyoruz. Su olmazsa hayat olmaz. Öncelikle yollarımız da yapılabilir ama içme, içme suyusuz olmaz. Su, susuz olmaz yani insan. İnsanlar yani bütün canlılar susuz yaşayamaz. O nedenle biz suya önem verilmesini istiyoruz. Şuski'yi de bu konuda göreve davet ediyoruz. Proje müdürünün telefonu var. Bunu da acil olarak onu e, şeyle notlarıma bakıp ona da aramak istiyorum arkadaşımızın. Yani Şanlıurfa'nın bütün genelinden sorumlu şube müdürü arkadaşla Halil'di ismi. Çopur mu Çopra mı öyle bir arkadaşımızdı. E, tanıştık. Telefonu da bize verdi. Biz de kartımızı kendine verdik. Kendi projelerini falan şey yaptı. E, öne çıkan sorunlar vardı. E, Akçakale'de ve Harran'da oralara yönlendirdim ben kendisini.
Allah razı olsun.
Bize de teşekkür etti. Bu konuyu da inşallah ileteceğiz. Zaten röportajları gördüğünüz gibi canlı yapıyoruz. Dünyanın arama motoruna atıyoruz. Onlar da izliyorlar. Bilginiz olsun. Evet. Efendim, ee, çok amaçlı salon var mı?
Şu anda
Mahallemizde.
yok.
inşaat durumunda.
İnşaat durumunda.
İnşaat durumunda.
Sizin zamanınızdan başladı. Siz müracaat ettiniz.
Evet efendim. Evet efendim.
Evet. Bunlar gerekli.
Yani onları kendi imkanlarımızla şu an yaptık.
İçerisinde kendi imkanınızla mı yapıyor?
Kendi, yo, yo, şu anda şu ana kadar
Belediye imkanı değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
belediyenin bir katkısı olmadı.
Siz kendi imkanlarınız, halkın yardımıyla yapın.
Kendi imkanlarımızla yaptık. Evet, evet, evet.
Halkın yardımıyla sadece üstü örtülmedi.
Temelini, inşaatını yaptık. Sadece üstü örtülmedi. Onu da
Kapı penceresi, incesi sıvası.
Evet. Evet sayın izleyiciler, maalesef işte bu hizmetlerde işte ilçe belediyesi veya da büyükşehir belediyesi çoğu yerde ortaklaşa yapıyor. Bazen ilçe belediyesinin yaptığı yerlere denk geliyoruz. Bazen büyükşehir belediyesi yapıyor. Belediyelerimiz vatandaşlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek için mücadele eden kuruluşlar.
Mutlaka bu kendi imkanlarıyla yapan arkadaşlarımıza da belediye başkanlarımızın katkı sağlamasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Evet, yani insanlarımız bir yere kadar yapabiliyor. Bir yerde tıkanıyor değil mi efendim?
Tabii.
Evet. Ali abiye soruyoruz. Tapu sorunu var dediniz.
Var evet.
Anlat, izah eder misiniz?
iki bin şey bin dokuz yüz yetmiş beşte faydalandık.
Reform araziler değil mi efendim?
Reform reformdan faydalandık.
Evet.
Babam faydalandı. Şu anda tarlada en az elli kişi hak sahibi.
Hak sahibi. Evet.
Bu sorunun çözülmesini istiyoruz yani.
Şerh var tapuda değil mi efendim?
Şerh var evet. üç bin seksen üçüncü kanunun on birinci maddesine on birinci maddesine on birinci maddesi.
Evet. Evet. Şöyle sayın izleyiciler, tapu, tapudaki şerhi yayınladık birinci sayfada. Arkadaşımız onu gördü. Ee, bizim de aynı sorunumuz var dedi.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Biz işte halkın sorunlarının çözüme kavuşması için
Özellikle bu konuyla ilgili yani çok iyi temas ettiniz.
evet. Bu konuyu çözelim.
Yani bu sorun çok zor.
Bu basit bir konu sayın izleyiciler.
Emin olun kırsal kalkınmadan hiç faydalanmadık.
Değil mi?
Hiç faydalanmadık.
Evet.
Gelsin birisi desin bu köyden birisi faydalandı. Bir kişi faydalanamadı.
Evet.
Adı krediden faydalanamıyoruz.
Kredi alamıyorsunuz.
Alamıyoruz.
Evet. Şimdi mesela arkadaşlar burada da açıklıyorum. Ee, bütün muhtarlarımız ve halk da bunu bilmesini istiyorum. Tarım kredi kooperatifleri projesi olan vatandaşlarımıza, çiftçilerimize yüzde altmış beşe varan hibeler yapacak. Projesi olacak yalnız. Senin arazin var, yapabilirsin. Bu e, seçimlere kadar yani bir aylık bir süre içerisinde olacak. E, proje hazırlarsanız bu nimetten faydalanırsınız. Size de söylüyorum. Evet, bütün çiftçilerimize buradan sesleniyorum arkadaşlar.
Tabii.
Evet.
Diğer bir sorunumuz iki bin altıdan beri toplaştırmamız bitti.
Evet.
Yeni parselasyonlar yapıldı.
Evet.
İşte o parselasyonlar yapıldığından beri
Canım biraz ara versene, ses geliyor. Arkadaşım o ses gelir bak.
Asır.
Bir on dakika müsaade et bize kardeşim.
iki bin altıdan beri toplaştırmamız bitti.
Evet.
Yeni parselasyon yapıldı. Yeni parselasyonlar yapıldığı zaman sadece burasında yol var.
Evet.
Birinci ve ikinci kişiler tarlasına rahat girip geliyor.
Evet.
Üçüncü, dördüncü şahıslar tarlasına hiç gidemiyor.
Evet.
Bu konuda çok mağduruz.
Evet.
Emin olun, devlet yol bıraktı. Yollar benim tarlamdan, komşumun tarlasından, herkesin tarlasından kesildi. Mesela benim tapum yüz elli dönümdü.
Evet. Kaç, kaç?
yüz, yüz elli dönümden on iki dönüm düştüler. Şu anda yüz otuz sekiz dönüm tapum var.
Sayın izleyiciler, az önceki röportajımda da bunu dile getirdim. Arkadaşlar, toplulaştırmada işte vatandaşlarımızın arazileri, işte bu arkadaşımızın da gördüğünüz gibi on iki dönüm kaybolmuş. Orada da örnek verdim. Muhtar arkadaşımız, bütün vatandaşlarımızın, bütün vatandaşlarımızın.
Sadece ben değilim yalnız efendim. Evet, bütün vatandaşlarım.
Dedi ki altmış dönüm tarlam vardı dedi. yedi dönümü kayboldu. elli üç dönüme düştü dedi. Dönümü yirmi bin, yirmi liradan yüz kırk milyar para yapıyor. Doğru mu efendim? yüz kırk bin lira.
Doğru.
Yani yüz kırk milyar şimdiki şeyle.
Yani sizin on iki dönüm gitmiş, yirmi ile çarp iki yüz kırk bin lira der mi oluyor?
Evet. Emin olun böyle.
Bin lira mı?
Evet, evet.
Milyar mı oluyor işte arkadaşlar?
Milyon.
Yani bu insanlarımızın artık bu şeye hiç kimsenin aklı ermiyor.
Geneldeki düşüş var ama denk.
Milyon mudur, milyar mıdır değil mi? Milyon diyoruz. Değil mi efendim? iki yüz kırk lira milyon. Yani arkadaşımızın on iki dönümü kaybolmuş. Dönümü yirmi milyar. Değil mi efendim?
Evet, evet.
iki yüz kırk milyar parası yok arkadaşımızın şimdi. E bunun ne olacak? Yani biz toplaştırma yapılmasın yolumuz da
Hala kadar yolumuz da yok yani. Yol yola ayrıldı. Kanalete ayırdı. E, akıntıya ayrıldı. Yani şu anda yolumuz yok. Yol sıkıntısı çoktur yani burada. Emin olun. Bir de tarla eskisi gibi kuru arazi değil yani. Şu anda sula, sulama arazi.
Sulu arazi, evet.
Günde beş sefer gidiyorsun, günde on sefer gidiyorsun.
Sulu. Evet.
Bazı günlerde var, tarlada yatıyorsun.
E işte gö- gösterdik bak yolların durumunu. Gördün mü efendim? Yolların durumunu gösterdik yani. Yol yol durum yol durumlarına mutlaka önem veriyorum.
Yani sizden istirhamımız bu konuda bize yardımcı olacaksınız yani. Sesimizi duyuracaksınız yani.
Niye? E işte Muhtarların Sesi gazetesi halkın sorunlarını kim vasıtasıyla tüm dünyaya duyuruyor? Yerel idarelerin gerek yapı taşı olan muhtarlar ve işte sizin gibi vatandaşlarımız sayesinde dünyaya duyuruyor. Evet muhtarım, başka ne sorun var? Çocuk parkı var mı? Basketbol, voleybol, futbol sahası var mı?
Bunlardan zaten biz yoksunuz.
Evet.
Kırsal kesim olarak hemen hemen her tarafta yoksunluk var.
Evet.
Yani şu anda biz e, hani içme suyuyla, işte kanalizasyonla uğraşmaktan onları düşünemiyoruz yani.
Evet. A, yolunuz, yolunuz işler acısı sayın izleyiciler.
Yolumuz, yani yolumuzu gördünüz.
Orada Şekertepe miydi?
Şeker aşağı Beydaş tarafına bir gidin siz,
Şek
Şimdi ben
bir daha berbat.
Evet. Şekertepe'den geldim sayın izleyiciler. Yani aynı sanki traktör köten sürmüş gibi olmuş yol. Doğru mu efendim?
Doğrudur. Bir de aşağı
Evet.
daha aşağı Beydaş'a gideceksin ki göreceksin daha.
Beydaş.
O, o daha burası Nurla mi?
Bir de sen şimdi aşağı Beydaş burası güzel.
Aşağı Beydaş'a da geçeceğiz buradan şimdi.
Oradan bir geç,
O buradan
Yolu görmek için.
yolun fotoğraflandır, özellikle
gideceksin.
Çekeceğim evet sayın izleyiciler.
fotoğraflandır.
Yani ben zaten yorumumu okursan özel yorum yapmışım.
Yani şu anda biz
Doğru mu efendim?
Doğru efendim.
Mahalle mahallede özel yorum yaptım sayın izleyiciler. Yani biz bu halkı çok seviyoruz. Niye? Bir sefer Türkiye'nin bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Buranın yörenin halkı Akçakale ve Harran vatandaşlarımız, insanlar çok misafirperver, cana yakın. Yani Türkiye'nin en güzel misafirperverliğini gösteriyorlar. Buraya insanlarımız gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Şimdi
Batıdaki illerimizden hiçbir buranın bir farkı yok. Var mı efendim?
hiçbir fark yok.
Yok. Sınır bölgesinde olmasına rağmen ben az önce sınır noktasındaydık. Yani sıfır noktasına gittik. Hatta girilmez olan askeri bölgeye girmişiz. Yani bilmiyoruz. Toprak yol.
Evet.
Orada aslında lefası da olması lazım. Bir de ben buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Orada sınırda bulunan mahalleye dönüşen köylerimizin yolları işler acısı. Orada e, sınır karakollarımız var. Yani araçlar oraya güçlükle gidiyor. Buradan e, Milli Savunma Bakanımıza Sayın İsmet
Sezgi, İsmet e, Yılmaz.
İsmet Yılmaz mı? İs, İs, e, Sivas Gürünlü kendisi tanıyoruz.
İsmet Yılmaz.
Aklımıza şimdi gelmedi. İşte bazen böyle şey yapıyor. Güzel bir insan. E, mutlaka buraya bir ziyaret etmesini istiyoruz. Ma sınıra yakın olan mahallelerimizin yolları işler acısı mutlaka asfaltlanmalı diyoruz. O yollar sabah bir gün bize gerek olacak. Değil mi efendim? Allah göstermesin. Yani herhangi bir şey olduğunda araçlar gidecek durumda değil.
Yani hendek olmuş. Yol kalmamış. Toprak yollar var. Vatandaşlar feryat figan ediyor. Biz araştırmacı gazeteci olarak ne yapıyoruz? Halkın sorularını gidip yerine tespit ediyoruz. Yapılmasını da rica ediyoruz. Halk adına. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet. Emekli oldun mu efendim?
Yok.
Yaş kaç?
Yaş otuz altı.
otuz altı, bak görüyorsun daha genç yaşta elini taşın altına koymuş. Muhtar seçilmiş. Bir eser bırakayım demiş değil mi efendim?
Evet, ben de bir şeyler, muhtarım adına bir şeyler söyleyeceğim de sağ olsun muhtarımız çok amaçlı toplantı salonumuzu kendi arazisinden, kendi tarlasından köye hibe etti.
Evet. İyi etti. Evet.
Ve şu anda o yapılan toplantı salonunun çevresinde çok güzel bir park olacak.
Evet.
Şimdi fotoğrafını da çekeceksiniz, röportajını yapacaksınız ve
Çekeceğiz. Teşekkür ediyorum. Ee, işte bir eseri kalıyor sayın izleyiciler. Biz her zaman söylüyoruz ki bu dünya, ben size o şeyi gösterdim. Öbür dünyaya göçüp gideceğiz. Yani bu dünya, şu Akçakale'nin tamamı benim olsa, sizin olsa hiçbir fark etmez. Ne zaman göçüp gideceğimizi bilmiyoruz.
emin ol, emin olun kendi tarlasından okul yeri hibe etti.
Burada kalacak.
Okulumuz tespit edilmiş. Şu anda on iki derslik yapılacak.
Yapılacak.
Kendi tarlasından kendisi hibe etti.
Evet, onları da yazıyorum arkadaşım. Arkadaşımız, evet.
Yalnız sizden istirhamımız yani bu konuyu e, en öğrenci sayısı en fazla olan köy şu anda bizim köyümüz.
Evet. Evet. Acı, Acıkuyu mahalleye yeni okul yapılmasına yetkililer neden karşı çıkıyor? Arkadaşımız da muhtar arkadaşımız gibi kendisine ait olan araziyi bağışlamış okul yapılması için.
Biz yani normal
Biz bunun da mücadelesini veriyoruz. E, Kaymakam Bey'le de görüştük. Artı işleri e, dilekçesinde yazdık.
Birinci, yani şu anda en birinci sorunumuz okul.
Milli Emlak.
En birinci sorunumuz okul.
Okul mu efendim?
sekiz yıllık eğitim yok bize.
Kaç öğrencimiz var?
Yaklaşık üç yüz tane öğrencimiz var efendim.
üç yüz öğrencimiz var.
Sayın izleyiciler, üç yüz öğrenci az değil.
Teyit edebilirsiniz Milli Eğitim'den.
Evet, e, onu da şey yapabiliriz.
Yani yani teyit edebilirsiniz.
E, ka, şey olarak yaz, yazımızı da onlara göndereceğiz zaten.
Yani Milli Eğitim'den teyit edebilirsiniz. Evet.
Bak, ilgilendiği için Milli Eğitim Bakanlığı'na da gönderiyoruz gazetemizi.
Evet.
<coughs> İlgili bakanlıkların tamamına göndereceğiz arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanımıza da gönderiyoruz, Başbakanımıza da gönderiyoruz gazetemizi. Göreceksiniz yani hepsini de tek tek resmini çekiyorum gönderdiğime dair.
E, şu anda
Şeyimiz var burada. Okul yapılmasını istiyoruz.
evet evet okul o birinci sorunumuz yani.
Burada fedakar ve hayırsever vatandaşımız, aynı zamanda mahallemizin, mahallemizin muhtarı Mehmet Gök'e ben araştırmacı gazeteci olarak eğitime ve sosyal imkanlara e, kendisine ait tapulu yerinden bağış yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Yoldan önce, suydan önce okul.
Hayırsever vatandaşlarımıza her zaman memleketimizin ve vatandaşlarımızın da ihtiyacı var değil mi efendim?
Tabii.
Evet. Yani biz bu dünyadan göçüp gitsek de bizim hayır kapımız orada açık kalacak. Niye? Orada her gün öğrencilerimiz, çocuklarımız eğitim görecek. Evet. Bu nedenle çok önemli diyoruz ve buraya e, sekiz yıllık ilköğretim okulunun e, temelinin atılmasını istiyoruz. Muhtarımın da burada İrtibatı koparmıyoruz. Kartımızı veriyoruz. Temel atma töreninde bizi çağırıyorsun inşallah.
İnşallah.
Biz de bunu seve seve yayınlayacağız. üç yüz tane öğrenci olduğunu belirtiyor. Az değil sayın izleyiciler. E, Akçakale ilçesinde Cefer köyüne çok güzel e, okul yapılmış. Örnek okullarımız var. Akçakale'de yapılmış. Harran'da Koyuncu'ya yapılmış. Lise de var orada efendim. Buraya da aslında öğrenci sayısını bilmiyorum. Ama biz buraya ilköğretim okulu istiyoruz.
Bize lise yapılsa burada daha da güzel olacak. Yani çünkü e,
Evet.
Zaten on iki
şöyle
Çevrede
derslik yapılıyor.
e, benim
<clears throat> çevrede
on iki ders.
benim köyüm benim
çevrede mahalleler de var. Doğru mu efendim?
Tabii tabii tabii.
benim köyüm Şekertepe'ye, işte Seyitveren'e, Yukarı Bedeş'in Bulgu Mezarası'na, Aşağı Bedeş'e ortalama dörter beşer kilometre uzaklıkta.
Do Ort
Yani hem e, merkezi rahatlatacak bir okul olursa daha da güzel olur.
Evet. Çok iyi olur. Yani e, o Seyit Veren muhtarımız da çok Hüseyin abiye buradan selamlarımızı iletiyoruz. İnternete attık kendini, orada izleyebilir. E, orası da Akçakale'nin büyük köylerinden bir tanesi.
Doğrudur.
Nüfusu fazla. beş altı mahalleden oluşuyor.
evet doğru.
Doğrudur.
Bu şu anda bulunmuş olduğumuz Donandı Mahallesi de merkezde tam göbeğinde otur, oluşuyor.
O da doğru, doğru söylüyorsun.
Buraya bir güzel okul yapılırsa yani liseyi de kaldıracak, kaldırabilecek kapasiteye sahip olduğunu belirtiyoruz ve Milli Eğitim Bakanımız da bu röportajı izlediğinde bu, bu konuda girişim yapmasını rica ediyoruz. Başka konu var mı efendim? Bu konular çözsün yeter değil mi efendim?
Bu kadar söylüyorsa yeter.
Evet. Sayın izleyiciler, işte halkın sorularını.
Bir, bir sorun daha var.
Evet buyurun.
Yani şu anda yaptığımız toplantı salonu, eğer müsa- müsaade buyurursanız mesela yani Cumhurbaşkanımızın adını veya Başbakanımızın adını vermek istiyoruz yani.
Buyur kardeşim. Ali Bey. Vermek istiyorsunuz. Evet. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Başbakanımıza da.
Ya özellikle Cumhurbaşkanımızı sevdiğimiz için yani saydığımız için, gönlümüzde olduğu için yani
Evet. Evet, biz de seviyoruz. Evet. Biz de seviyoruz. Evet. Şöyle söyleyeyim.
ta, toplantı salonumuz onun adına, tabelasını da biz yaparız.
Her röportaj. Evet.
Sadece foto İnşallah gelir, kısmet olur da gelir.
Gelip aç, açılışını yapsın. Evet. Ee,
Gelmezse dahi siz bir gün müsaade buyursanız gelirseniz yine fotoğrafını çekersiniz, internete atarsınız.
çekeriz, şey, mutluluk duyarız. Arkadaşımızın bu özverili davranışından için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ben birçok röportajımda çok teşekkür ediyorum araştırmacı gazeteci olarak. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin muhtarıyım ben dedi. Muhtarlara sahip çıktı.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet doğru, doğrudur efendim.
Burada da halk çok seviyor.
Doğrudur.
Gördüm Harran Ovası'ndaki vatandaşlarımızın tamamı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı gönülden seviyor.
Tabii.
Sizin gibi birçok örneğini gördüm.
Tabii.
Biz de seviyoruz. Çünkü Türkiye'nin birçok yerinde çok güzel hizmetlere imza attı. Duble yollar yapıldı arkadaşlar. İşte araştırmacı gazeteci olarak onları biz de görüyoruz.
Yapın. Biz de görüyoruz hep Türkiye'nin her tarafı.
Ee, okul açılışına e, büyük ihtimalle gelir. Sayın Cumhurbaşkanım burada e, bir çok amaçlı toplantı salonu e, yapılıyor.
Yani köylerde hiç hiç daha yapılmamış şey.
Evet. Evet, e, buranın açılışına da açılışına da sizi davet ediyorlar.
Yani planı
Biz de e, şerefle bu açılışı yayınla, yayınlarız.
ve adını da ona e,
Teşekkür ediyoruz e, eğer teşriflerini buyurursa. Doğru mu efendim?
evet.
Evet sayın izleyiciler, bugün de Şanlıurfa ile Akçakale ilçesi Donandı Mahallesi Muhtarı Mehmet Gök ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Biz, biz Muhtarların Sesi gazetesine teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir şeyi
Tanıdığınız için.
Tanıdığı için. Bize bir hakkı verdiği için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim.